Gerçek gazlar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci ifade, yüksek sıcaklık ve düşük basınçta ideale yaklaşırlar. Doğru, gerçek gazlar sıcaklık arttırıldıkça ve basınç azaltıldıkça gitgide ideale doğru yaklaşırlar. İkinci ifade, basınçları ideal gaz denkleminden hesaplanan değere göre daha büyüktür demiş. Ancak daha küçük olması gerekiyordu. Bu yanlış. Bunu iki şekilde düşünebilirsiniz. Öncelikle mesela kapalı bir kapta gerçek gaz tanecikleri kendi aralarında da bir itme çekme kuvveti vardır. Ancak ideal gazlarda bu kendi arasında bir itme çekme kuvveti yok kabul edilir, ihmal edilir. Hatta üçüncü ifadede o anlamda gaz tanecikleri arasındaki çekim kuvvetleri ihmal edilmez ifadesi doğru. Gerçek gazlarda gaz tanecikleri arası çekim kuvveti ihmal edilmez. Dolayısıyla bunlar ihmal edilmediği için bu anlamda buradaki basınç ideal gaza göre daha küçüktür. Ya da PVNRT bağıntısından da yine düşünebilirsiniz. İşte sıcaklık mesela R'de zaten aynı. N sabit gerçek ve ideal gaz için N değeri aynı. Öz hacmi gerçek ideal gazlarda öz hacim ihmal edildiği için gerçek gazın hacmi ideal gaza göre daha fazla. Dolayısıyla bu eşitliğin sağlanması için basıncın daha az olması gerekir. Bu anlamda da yani iki durumdan da düşünüp 2'nin yanlış olduğuna ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla sorunun cevabı D şıkkı 1 ve 3 diyebiliriz. Basınç, sıcaklık, mol kütlesi değerleri verilen X, Y ve Z gerçek gazlarının ideale yakınlık sıralaması aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Gerçek gazlar sıcaklık arttıkça, basınç azaldıkça ve MA değeri az oldukça gitgide ideale yaklaşırlar diyebiliriz. Tabi burada öncelikle bakmamız gereken şey basınçtır. Daha sonra sıcaklık, yani basınçlar eşitse daha sonra sıcaklık ve mol kütlesi değerlerine bakabiliriz. Tabi sıcaklığı buradan Kelvin, yani Kelvin'i çevirsek de çevirmesek de bu fark etmez ama yine Kelvin'e çevirelim. 27 derece 300 Kelvin'dir. 127 derece işte 400 Kelvin. Bu da yine 400 Kelvin'dir. Şimdi burada basıncı daha düşük olan Y diğerlerine göre zaten direkt daha idealdir. Hem basıncı daha düşük. Bakın Y'nin basıncı diğerlerinden küçük. Sıcaklığı da yine en yüksek değerlerde. MA'sı da en küçük. Zaten yüksek sıcaklık, düşük basınç, düşük MA olduğu için Y direkt bunların arasında en ideale yakın olan diyebiliriz. X ile Z arasında basınçlar eşit. Basınçla bir şey yorumlayamayız. Mol kütleleri de eşit. O zaman sıcaklığa bakacağız. Sıcaklığı büyük olan daha ideale yakındır. Dolayısıyla Z burada daha ideale yakın. Dolayısıyla sıralama ideale yakınlık sıralaması Y, Z, X şeklinde olacak. Dolayısıyla sorunun cevabı B şıkkı diyebiliriz. Gerçek gazlar yüksek sıcaklık ve düşük basınçta ideale yakınlaşırlar. Buna göre olaylarından hangilerinde gerçek gaz ideale yakınlaşır diye sormuş. Gerçek gazlar yüksek sıcaklık ve düşük basınçta ideale yaklaşıyor. Şimdi birinci ifade esnek balonun gözeneklerinden içerisindeki helyum gazının atmosfere yayılması. Yani elinizde şöyle bir balon var ve bu balon içerisinde helyum gazı dolu. Daha sonra bu helyum gazı bu balondan işte gözeneklerinden işte dışarı doğru sızıyor.
Ve dışarı doğru gidiyor. Gitgide burada helyum gazı yukarı doğru çıkacaktır. Gitgide burada basıncı azalacaktır. Basıncı azaldığı için helyum gazının basıncı, yani daha doğrusu şöyle düşünebilirsiniz. Burada çok az bir hacme sahip de helyum. Daha sonra hacmi son derece fazla artıyor. Hacim arttığı için gitgide helyumun basıncı azalacak. Basınç azaldığı için gitgide ideale yaklaşacak. Dolayısıyla birinci durumu alabiliriz bu anlamda. Petrol gazından LPG elde edilmesi. Şimdi petrol gazı gaz, LPG ise zaten likit petroleum gaz, yani sıvılaştırılmış petrol gazı demek. Sıvı hale geçmesi demek. Yani gazın sıvı hale geçmesi bir gazın ideale yaklaşması olarak değerlendirilmez. Dolayısıyla ikinci ifade kesinlikle yanlış. Üçüncü ifade ısıtılan sudaki hava kabarcıklarının kabın dibinden yüzeye doğru yükselmesi. Evet, buradaki hava kabarcıkları zaten bunun içerisinde sıvıydı. Isıtılan sudaki işte ısıtılmaya başladıkça gitgide işte gaz olmaya başladı. Daha sonra buradan kurtuldukça yukarı doğru gidildikçe gitgide burada basıncı daha azalacağı için gitgide burada da ideale doğru yaklaşacaktır. Dolayısıyla üçüncü durumu da bu anlamda alabiliriz. Dolayısıyla sorunun cevabı D şıkkı 1 ve 3 diyebiliriz. Gazların basınç etkisiyle sıvılaştırılabildiği en yüksek sıcaklığa kritik sıcaklık denir. Yani en fazla kritik sıcaklık değerinde sıvılaşabilir. Kritik sıcaklığın üzerinde artık o sıcaklık değerinde basınçla birlikte o maddeyi sıvılaştıramazsınız. Tabloda kaynama noktası ve kritik sıcaklıkları verilen X, Y ve Z maddeleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi birinci ifade oda koşullarında, ki oda koşulları demek 25 derecedir. Y gaz, Z buhar haldedir. Tabi gazla buhar arasındaki farkı bilmeniz gerekiyor. Şöyle ki kritik sıcaklığın üzerinde ise sıcaklık o akışkan için bu gaz terimi kullanılır. Kritik sıcaklıkla kaynama noktasında arasındaysa buhar terimi kullanılır. Çünkü buhar basınçla birlikte sıvılaştırılabilir. Gaz ise basınçla birlikte sıvılaştırılamaz. Buhar aynı zamanda gaz da diyebiliriz ama gaza buhar diyemeyiz. Şimdi Y tabii şu, yani gazı burada kritik sıcaklık değerinin üzerinde, buharı da aradaki değer olarak düşünebilirsiniz. Yani o durumdaki, o sıcaklık değerlerindeki fiziksel halleri olarak düşünebilirsiniz. Şimdi Y'ye baktığımız zaman oda koşullarında, yani 25 derecede nerede? 25 derece kritik sıcaklığında üzerinde. Değil mi? Eksi 147 çünkü bunun kritik sıcaklık değeri. Dolayısıyla Y burada gaz haldedir. Doğru. Z ise 25 derece kaynama noktasının üzerinde, kritik sıcaklığında altında, yani arada bir yerde. Dolayısıyla burada buhar haldedir. Dolayısıyla birinci ifade bu anlamda doğru. 150 derecede X ve Z basınç etkisiyle sıvılaştırılabilir. Şimdi X ve Z için 150 dereceye baktığımız zaman 150 X için kritik sıcaklığın altında, evet X sıvılaştırılabilir. Z ise 150 derece kritik sıcaklığın üzerinde olduğu için Z burada basınçla birlikte sıvılaştırılamaz. Sıvılaştırılabilmesi için sıcaklığın 132 derecenin altına düşürülmesi gerekiyor. Yani 132 ya da altına düşürülmesi gerekiyor. Dolayısıyla ikinci durum olmaz.
Üçüncü ifade oda koşullarındaki oda koşulları 25 derece. Yalnızca Z soğutucu akışkan olarak kullanılabilir. Bir maddenin soğutucu akışkan olarak kullanılabilmesi için kaynama noktasının düşük, kritik sıcaklığının yüksek olması tercih edilir. Mesela Y burada hiçbir durumda zaten soğutucu akışkan olarak kullanılmaz. Çünkü hem kaynama noktası hem kritik sıcaklığı son derece düşük. Aynı zamanda oda koşullarında yani bulunduğu sıcaklık değerinde rahatlıkla buharlaştırılıp sıvılaştırılabilmeli. 25 derecede mesela X maddesi çoktan gaz hale geçmiş. Yani bunun sıvılaştırılması çok zor. Dolayısıyla Z burada 25 derecede rahatlıkla buharlaştırılıp sıvılaştırılabiliyor. Dolayısıyla bu üçü arasında yalnızca Z soğutucu akışkan olarak kullanılabilir. Dolayısıyla bu da doğru. Dolayısıyla sorunun cevabı D şıkkı 1 ve 3 diyebiliriz. X2 gerçek gazı bulunan şekildeki sistemde piston oklar yönünde hareket ettiriliyor. Joule-Thomson olayı dikkate alındığında aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Piston A noktasına itilirse, piston şöyle sağa doğru itilirse X2 tanecikler arasındaki zayıf etkileşim sayısı artar diyor. Gitgide hacim azalacağı için tanecikler birbirine gitgide yaklaşacağı için etkileşimler artar, etkileşim sayısı artar. Dolayısıyla A şıkkı doğru. Piston B noktasına çekilirse yani sol tarafa doğru hareket ettirilirse gaz taneciklerinin kinetik enerjisi artar diyor. Ancak piston sola doğru hareket ettirilirse Joule-Thomson olayından hareketle gazların hacim artarken yani genleşirken, hızlıca genleşirken kendi öz ısısını kullanır ve ortamı soğutur. Yani kendisi kendi öz ısısını kullandığı için soğur. Dolayısıyla ortamı da soğutur. Dolayısıyla sıcaklığı düşürür. Dolayısıyla B noktasına doğru giderken sıcaklık azalacaktır. Sıcaklık azalıyorsa dolayısıyla kinetik enerji de bu anlamda azalır olması gerekiyordu. O yüzden B şıkkı yanlış. Piston A noktasına itilirse X2 gazının basıncı artar. Zaten A noktasına itilirse hacim azalacağı için basınç artar. Bu doğru. Piston B noktasına çekilirse sistem soğur. Zaten sıcaklığın azaldığını yani genleşirken kendi öz ısısını kullandığı için soğuduğunu ve ortamı da soğuttuğunu söylemiştik. Dolayısıyla D şıkkı doğru. Pistonun bulunduğu konuma göre sıcaklıklar arasında yani B, O, A noktasındaki sıcaklıklar arasında ki B noktasındaki sıcaklık en düşük. O noktasındaki işte orta A noktasına doğru giderken de sıcaklık artıyor. Dolayısıyla E şıkkı da bu anlamda doğru. Zaten B şıkkının yanlış olduğunu bulmuştuk. Yukarıdaki grafik N2 ve H2 gazlarının birer mollerinin 0 derecede basınca karşılık PV bölü RT değerlerinin değişimini göstermektedir. Buna göre hangileri doğrudur? Normalde ideal gaz denkleminde yani PV eşittir nRT'de N değeri 1 olduğu zaman ki birer molleri diyor zaten PV bölü RT oranında 1 olması gerekir. Ancak bunlar gerçek gaz olduğu için yani ideal gaz olmadığı için N değeri yani burada PV bölü RT değeri 1'den farklıdır. İdeal gazdan sapmalar var burada.
Dolayısıyla buna göre ideallikten sapma miktarı fazla olanı N2'dir diyor. Bu çizgiye ne kadar yakınsa o kadar ideale yakın demektir. Ne kadar uzaksa o kadar ideallikten uzaktır. N2'ye baktığımız zaman burada ideal gaz çizgisinden H2'ye göre daha uzakta olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla N2 ideallikten sapma miktarı daha fazla. Birinci ifade doğru. İdeal gazın 1 molü 0 derecede PV bölü RT değeri 1'dir. Zaten N değeri 1 olduğu zaman N eşittir PV bölü RT'dir. Dolayısıyla N1 olduğu zaman PV bölü RT değeri zaten 1'dir. İkinci ifade de bu anlamda doğru. Basınç arttıkça gerçek gazlar ideale yakınlaşır demiş ancak yanlış. Basınç arttıkça değil, basınç azaldıkça gerçek gazlar gitgide ideale yaklaşır. Zaten buradan da görebiliriz. Basınç arttıkça gitgide ideallikten sapmış. Mesela başlangıçta ideale çok yakınlar ama basınç arttıkça gitgide ideallikten sapıyor her iki gazda. Dolayısıyla bu anlamda yine yanlış. Dolayısıyla sorunun cevabı C şıkkı 1 ve 2 diyebiliriz. 1X gerçek gazının T1, T2 ve T3 sıcaklıklarındaki PV bölü RT değerinin basınçlı değişimini gösteren grafik yukarıda verilmiştir. Bu grafiğe göre hangileri doğrudur? İdeal çizgisine en yakın olan ideale en yakındır. Burada ideale en yakın olan T3, daha uzak olan T2, en uzak olan da T1. Ve sıcaklık arttıkça gerçek gazlar gitgide ideale yaklaştığı için burada T3 sıcaklığı ideale en yakın olduğu için en büyük, daha sonra T2, daha sonra T1 sıralaması olduğunu görebiliriz. Şimdi ideale en yakın olduğu sıcaklık T3'tür ifadesi doğru. T1 büyük T2 yanlış. T2 büyük T1 olması gerekiyordu. Basınç azaldıkça X gazı ideale yaklaşır. Şimdi grafiğe, tabloya baktığımız zaman, grafiğe baktığımız zaman basınç arttıkça gitgide gazlar burada ideallikten uzaklaşıyor ve basınç düşük olduğu değerlerde ideallik çizgisine daha yakın. Dolayısıyla basınç azaldıkça X gazı ideale yaklaşır ifadesi doğrudur. Zaten gerçek gazlar yüksek sıcaklık düşük basınçta gitgide ideale yaklaşırlar. Bu anlamda da düşünebilirsiniz. Dolayısıyla sorunun cevabı 1 ve 3 D şıkkı diyebiliriz. Joule-Thomson olayı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci ifade, üzerindeki basınç azaltılan gaz tanecikleri genleşerek soğur ifadesi Joule-Thomson olayı ile ilgilidir. Doğrudur. Üzerinde basınç azaltılan gaz tanecikleri hızlı bir şekilde genleşir ve genleşen tanecikler kendi öz ısısını kullanarak soğur. Kendisi soğuduğu için de ortamında dolayısıyla soğutur. Dolayısıyla bu anlamda birinci ifade doğrudur. İkinci ifade, buzdolabı, klima gibi soğutucuların çalıştırılmasında Joule-Thomson olayından faydalanılır ifadesi doğrudur. Joule-Thomson olayından hareketle soğutucu akışkanlar, soğutucu gazlar kullanılarak buzdolabı, klima gibi sistemler yapılmıştır. Dolayısıyla ikinci ifade doğru. Sıcaklığı arttırılan gazların genleşmesi Joule-Thomson olayı ile açıklanır ifadesi doğru değil. Joule-Thomson olayı sıcaklığın artmasıyla gazların genleşmesini açıklamıyor. Üzerinde basıncın azalmasıyla birlikte, yani hacmin artmasıyla birlikte hızlı bir şekilde genleşmesi olayını açıklıyor. Sıcaklığın artmasıyla gazların hacminin artması olayı Charles kanunu olarak ifade edilir. Dolayısıyla bu üçüncü ifade Joule-Thomson olayıyla açıklanmaz. Dolayısıyla sorunun cevabı da B şıkkı 1 ve 2 diyebiliriz.
Karbondioksitin kritik sıcaklığı 31 derece, yani sıvılaşabileceği, basınçla birlikte sıvılaşabileceği en yüksek sıcaklık 31 derece ve normal kaynama sıcaklığı eksi 78 derecedir. Oda koşullarındaki yani 25 derecede pistonlu bir kapta bulunan bir miktar karbondioksit ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Fiziksel hali buhardır. Kritik sıcaklığın altındaki akışkanların değerine, ki bu gaz haldedir ama kritik sıcaklığın altındaysa bunu buhar olarak ifade edilir. Fiziksel hali buhardır ifadesi doğru. Basınç etkisiyle sıvılaştırılabilir. Kritik sıcaklık değerinin altında olduğu için oda koşullarında yani 25 derecede evet basınç etkisiyle sıvılaştırılabilir ama 31 derecenin üzerinde olsaydı, mesela 32-33 derece ya da işte 70 derece gibi bir sıcaklık olsaydı basınç etkisiyle sıvılaştırılamaz diyecektik. Sıcaklığı 33 dereceye çıkartılırsa, yani kritik sıcaklığın üzerine çıkartılırsa basınçla sıvılaştırılamaz ifadesi de bu anlamda doğru. Dolayısıyla sorunun cevabı 1, 2 ve 3 E şıkkı diyebiliriz. Saf suyun faz diyagramı yukarıda verilmiştir. Buna göre su ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Birinci bölmede katı. Evet, şu sol tarafta fiziksel hali katıdır. İkinci bölümde de fiziksel hali sıvıdır. Şöyle. Üçüncü bölmede de fiziksel hali gazdır. Tabii ki bu gaz hali şöyle bir noktası da var. Tabii gaz ama kritik sıcaklığın altındaki değerlerde buhardır. Üzerindeki noktalarda gaz olarak tanımlanır. Buhar da bir gazdır. Dolayısıyla şurası, şu yeşille taradığım yer buhar. Şurası da gaz diyebiliriz. En yüksek sıvılaştırılabileceği sıcaklık değeri de burada 374 derecedir. Şimdi birinci bölmede katı, 2'de sıvı, 3'te gaz haldedir. Doğru. 374 derecenin üzerindeki, yani kritik sıcaklık değerinin üzerindeki sıcaklıklarda basınç etkisi ile sıvılaştırılamaz ifadesi doğrudur. Bu bölümde gaz haldedir. Bu bölümde ise buhar olarak ifade edilir. Basınç arttıkça erime noktası azalır. Bakalım basınç yukarı doğru şöyle artıyor. Basınç arttıkça bakın burası katı, burası sıvı. Erime olayı katıdan sıvıya geçme olayıdır. Şimdi basınç diyelim ki 1 iken erime noktası işte 0 derece. Basınç arttı, diyelim ki şuraya geldi. Basınç arttıkça erime noktası değeri ne oldu? Şuraya bakalım. Sıfırın altına gitti. Yani basınç arttıkça erime noktası ne oldu? Azaldı. Yani grafik tablodan, grafikten buna ulaşabiliyoruz. 0,006 atmosfer basınç altındaki, ki şu basıncın altındaki tüm basınç ve tüm sıcaklık değerlerinde süblimleşir. 0,06 atmosfer basıncın altında diyelim ki şurada Baktığımız zaman tüm sıcaklık değerlerinde süblimleşir. Mesela şöyle bir sıcaklık değerinde bu katı haldedir. Süblimleşmez. Yani süblimleşebilmesi için, yani katıdan gaza geçmesi için şuradaki noktada mesela şuna karşılık gelen şuradaki değer neyse burada süblimleşir. Bu sıcaklık değerinde süblimleşir. Örneğin şu noktadayken de şu sıcaklık değeri de süblimleşir. Yani evet, tüm basınç değerlerinde süblimleşebilir ama tüm sıcaklık değerlerinde süblimleşemez. Yani en azından şu değerin üzerinde olması gerekiyor. Şu değerin üzerinde olması gerekiyor. Dolayısıyla D şıkkı yanlış. E şıkkına da bakalım. Bir atmosfer 0 derecede katısı sıvısında yüzer. Bir atmosfer, şöyle her yerde taradık. Şöyle şurayı bir silelim. Şimdi baktığımız zaman bir atmosfer basınç burası ve 0 derecede burası. Burada katısı sıvısında yüzer diyor. Zaten suyun özelliği katısının sıvısının üzerinde yüzmesidir. Çünkü yoğunluğu, yani diğer sıvılara göre suyun, ki su olduğunu zaten burada söylüyor. Suyun özelliği katısının yoğunluğunun sıvısına göre daha az olmasıdır. Normalde genellikle katılar sıvılara göre daha yoğundur ama suda sıvılar katıya göre daha yoğundur. Katının yoğunluğu daha düşük olduğu için sıvısının üzerinde yüzer. Dolayısıyla burada da katı sıvı, yani erime noktasında olduğu için bu değerlerde örneğin bir kabın içerisinde düşündüğüm zaman hem sıvı olacaktır hem de katı olacaktır. Dolayısıyla katı bu anlamda sıvısının üzerinde, bu özelliğinden kaynaklı da suyun katı sıvısının üzerinde yoğunluğu daha düşük olduğu için yüzecektir. Dolayısıyla E şıkkı da doğrudur.